Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz ya? İyi misiniz? He? Sen demedin mi gidi gidi verecek diye? Ben de gidi gidi veriyorum işte. <laughs> Canlı yayındayım Tuncay.
Ha?
Canlı yayındayım amcaoğlu şu anda.
Valla.
Aynen.
Hadi.
Fena. Ana. Oo. Anam. Oh. <laughs> Bizim kaynakçı bir arkadaş vardı. 5 kiloluk saç var. Onu kaldırdı, çizdi yerleri. 4 tane delik deldi yani. Çizdi, deldi.
Hı.
Hastaneye gitti, 5 gün rapor aldı, hastaymış.
Evet.
5 kiloluk saç.
Rapor aldı ha. 5 gün mü?
Demek o doktor da onun gibi rahatsız yani.
Evet.
Adamın bünyesi yok ya, anlaşıldı mı? Başı duman pare, pare, yol ver dağlar, yol ver bana. Gönlüm gitmek ister yare, dağlar yol ver bana. Bağlantın zayıf diyor. Çekmiyor mu? Niye zayıf ya? Ben zayıf değilim ya. 84 kiloyum, anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Canlı diyor. Şu an canlı. Canlıyım yani. Alabalık gibiyim ben. Şup şup atlıyorum böyle suyun üstüne, anlaşıldı mı? <laughs> Değil mi? Allah Allah. Ay, ay. Pa, ça. Hava.